Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu kış aylarında ve özellikle pandemide dışarıya çıkıp da mangal yakamıyoruz. Ve e, bugün arkadaşlar ben size e, nasıl fırında e, mangal yakacağımızı, e, şiş yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. E, tanıtmaya başlayayım. E, burada kıyılmış dana bonfilemiz ve yağlarımız var. Bunu e, kıyılmış almıştık normalde. E, gözümüze çok iri geldiği için tekrardan kıydım ben. E, burada bütün bir tane e, var. Burayı bunu e, keseceğiz. E, soslarımız var, şişlerimiz var. E, soslarımız kajun sosu, e, acı pul biber, e, ta, e, et sosu, kekik, tuz ve e, burada da e, yağımız var. Yağı e, bu kadar göz kararı koyduk. E, kesmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, kıyma işlemimiz bitti. E, şimdi marine işlemine geçtik. İlk önce e, zeytinyağımız e, öncelikle Akhisar'dan yüzde yüz sızma zeytinyağımız. E, zeytinyağını dökmeden önce e, baharatlarımızı karıştırmamız gerekiyor. Kajun sosumuz. Şöyle. Tamam. Tabaklar kirlenmesin diye. Şimdi e, yağımızı döküyorum. Harmanlayalım iyice. Her yerine değsin yağ. Şimdi baharatlarımızı atıyorum.
Evet arkadaşlar, marinasyon e, işlemimiz bitti. E, şimdi dizme işlemine başlayacağız. E, ellerimi yıkayıp geleyim hemen ben. Şimdi arkadaşlar e, marine ettiğimiz e, etimizi dizmeye başlayacağız. E, bu şekilde iki et bir yağ şeklinde dizersek e, iyi olabilir. Evet arkadaşlar, e, şeylerimizi dizdik, şişlerimizi dizdik. E, şimdi bir on dakika önceden fırında e, fırınımızı e, iki yüz dereceye ayarlıyoruz. E, ve ondan sonra fırına artık şişlerimizi e, atacağız. Öncelikle arkadaşlar e, bir hata e, olmasın. Şişlerimizi telimizin üzerine diziyoruz. E, altına da bir tane tepsi koyuyoruz ki e, fırına akmasın e, yağı. E, şimdi bunları telimize dizeceğiz. Şu şekilde.
Şimdi arkadaşlar e, fırından otuz otuz beş dakika sonra çıkarıyoruz. E, evet arkadaşlar, e, çıkardığımız telimizden e, iki tane e, şeyimizi alıyoruz, şişimizi alıyoruz. Lavaşımızın üstüne koyuyoruz. Lavaşı hemen çıkarayım. Evet. Ee, burada soğanımız var. Soğanımızı soğanımızdan da biraz alalım. Ee, arkadaşlar şimdi e, altına bir tane tepsi koymuştuk. E, isterseniz tepsinin iç, içine e, patatesdir, soğandır falan atabilirsiniz. Ben kabuklarıyla e, attım. E, hem daha iyi e, pişiyor diye. E, hem de güzel oluyor böyle. E, o yüzden attım. E, şöyle. E, bu arada arkadaşlar e, annemin yaptığı şalgam suyu.